Merhabalar, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu çantayı hazırlayacağız. Yumoş yumoş gerçekten çok hoş bir çanta. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Kanalıma abone olmayı ve yaptığınız çantaları bana Instagram'dan göndermeyi unutmayın. O zaman malzemelerimize geçelim. Evet, ben çantam için Lanoso'nun Dominant marka ipini kullandım. 250 gram yeterli oluyor. Bu şekilde ağız kısmı için fermuar kullandım ve aynı fermuar renginde bir deri askı kullandım. 7,5 numara 4,5 milim tığ kullandım. Çantamın ölçülerini de vereyim sizlere. Çantamın eni 32,5 santim oldu ve boyu da 25 santim oldu. Hadi videomuza geçelim. Çantam için öncelikle 46 tane zincirimi çektim. Bu şekilde ilk zincirime değil 45. zincirime tığımı batıyorum. İpimi çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne. <clears throat> Bu şekilde her bir zincirimin üzerine birer tane sık iğne yaparak son zincirime kadar sık iğnelerimi tamamlıyorum. Toplamda 45 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. Evet, 45 zincirimi tamamladım. Sık iğnemi tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum bir üst sıraya çıkmak için. Hemen dibine bu şekilde parmağınızla yoklarsınız. Dibine tığım batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine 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 bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yine bu sıramda da her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak 45 tane sık iğnemi oluşturuyorum. Son sık iğnemin üzerine geliyorum. Burada yine zincir çekiyorum. En başta yaptığım gibi dibine batıyorum. Hiçbir artırma eksiltme yapmadan bu şekilde yeter uzunluğa gelene kadar sık iğnelerimi 45 sık iğnelerimi tamamlıyorum. Evet, 76 sık iğne sıramı bu şekilde tamamladım. Ölçülerini de sizlerle paylaşayım hemen. Boyu 50 santim boyu olmuş oldu ve 31 santimde eni olmuş oldu çantamın ölçülerinin. Bu şekilde çantamı ikiye katlıyorum. İki ucunu bu şekilde denk getiriyorum. Böyle. Ve hemen ipime, iğnemi ipimi geçiriyorum. Şöyle. Hemen şu köşeden, şu alt kısımdan başlayarak dikeceğim ben. Şöyle içten iğnemi batıyorum. Evet. Karşılıklı olarak bu şekilde Dikişimi gerçekleştiriyorum. Böyle yukarıdan dıştan içe doğru batarak dikişimi gerçekleştiriyorum. Bu şekilde uç kısma kadar dikişimi yapıyorum. Daha sonra ipimi burada koparıyorum. Diğer kısma da aynı şekilde dikişimi yaparak tamamlıyorum. Uç kısmına da ağız kısmına da bir tane fermuar dikiyorum. Evet, çantamın dikişini tamamladım. Bu şekilde ağız kısmına bir fermuar diktim. Kahverengi ve aynı renkten deri detaylı bir askı yaptım. Bence çantam çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz.